yetmiş yaşından sonra vücudunuzun size ihanet ettiğini hiç hissettiniz mi? Bir zamanlar sizi kolayca taşıyan bacaklarınız şimdi titriyor. Merdivenler daha dik görünüyor. Ama ya tüm bunları değiştirebilecek üç basit hareket olsaydı? elli yaşından sonra vücudunuz her yıl doğal olarak kas kaybeder. Bu sessiz sürece sarkopeni denir. Bacaklarınızı zayıflatır, reflekslerinizi yavaşlatır ve dengenizi bozar. Çoğu erkek bunu yaşlanmanın bir parçası olarak kabul eder. Ama bu bir hatadır çünkü güç kaybı kader değildir, bir seçimdir. Gücünüzü geri kazanmak için spor salonuna, ağır ağırlıklara veya saatler süren antrenmanlara ihtiyacınız yok. Sadece üç basit hareket, evde günde birkaç dakikada yapılabilecek kaslarınızı yeniden inşa eder, dengenizi geliştirir ve özgüveninizi geri kazandırır. Ve sonuncusu, ne kadar güçlü hissettirdiğine sizi şaşırtabilir. Egzersiz bir. Sandalye çömelmesi. İlk hareket sandalye çömelmesi. Alt vücut gücünüzün temelini yeniden inşa etmenin basit ve güçlü bir yolu. Çoğu erkek alçak bir sandalyeden veya tuvalet klozetinden kalkmaya çalıştıklarında sorunu fark eder. Bacaklar titrer, dizler ağrır ve kalçalar tutulmuş gibi hisseder. Bu kontrol kaybı sadece yaşlanma değil, serbestçe ve güvenle hareket etme yeteneğini aşındıran yavaş bir düşüş olan kas atrofisidir. Sandalye çömelmeleri bu düşüşü başladığı yerde durdurur. İşte doğru şekilde nasıl yapılır? Sağlam bir sandalyeye dik oturun, ayaklarınız omuz genişliğinde açık ve yere tam basıyor olsun. Omurganızı düz, göğsünüzü açık tutun. Dengenizi sağlamak için kollarınızı göğsünüzün üzerinde kavuşturun veya ileri doğru uzatın. Şimdi topuklarınızdan kuvvetlice bastırın, uyluklarınızı sıkın ve öne eğilmeden veya ani bir hareketle sıçramadan yavaşça ayağa kalkın. Yukarıda kalça kaslarınızı sıkın, sonra sandalyeye hafifçe değene kadar kontrollü bir şekilde tekrar aşağı inin. Bu bir tekrardır. on on beş tekrar hedefleyin, kısa bir mola verin ve iki üç set tekrarlayın. Daha kolay hale getirmek için daha yüksek bir sandalye kullanın veya altınıza yastıklar koyun. Daha zor hale getirmek için göğsünüzün önünde küçük bir ağırlık tutun veya ayağa kalkmadan önce yarı yolda üç saniye bekleyin. Düzenli ve sabit nefes almaya odaklanın. Aşağı inerken nefes alın, yukarı kalkarken nefes verin. Bu hareket neden önemli? Sandalye çömelmesi gerçek hayatı taklit eder. Yataktan her kalktığınızda, merdiven çıktığınızda veya yerden bir şey kaldırdığınızda bunun bir versiyonunu yapıyorsunuz demektir. Güçlü bacaklar ve kalçalar, daha az düşme, daha hızlı tepkiler ve daha fazla bağımsızlık anlamına gelir. Bunu düzenli olarak yapın ve sadece birkaç hafta içinde yürüyüşlerinizin daha hafif hissettiğini, dizlerinizin daha az ağrıdığını ve her adımla özgüveninizin arttığını fark edeceksiniz.
Gerçek güç böyle geri döner. Bir spor salonunda değil, günlük hareketin sessiz gücünde. Egzersiz iki. Yerinde yürüme. İkinci hareket yerinde yürüme olup koordinasyonunuzu, dengenizi ve eklem hareketliliğinizi geri kazandırmanın en iyi yollarından biridir. yetmiş yaşın üzerindeki birçok erkek üst ve alt vücutları arasındaki doğal ritmi kaybetmeye başlar. Bacaklar daha yavaş hareket eder, kalçalar tutulmuş gibi hisseder ve her adım kısalır. Bu ritim kaybı sizi sadece yavaşlatmakla kalmaz, takılma ve düşme riskinizi de artırır. Yerinde yürüme, vücudunuzu tekrar senkronize hareket etmesi için yeniden eğitir. İşte doğru şekilde nasıl yapılır. Ayaklarınız kalça genişliğinde açık olacak şekilde dik durun. Karın kaslarınızı sıkın ve sanki yerinizde yürüyormuş gibi bir dizinizi kalçanıza doğru kaldırın. Yavaşça indirin, sonra bacak değiştirin. Göğsünüzü dik ve omuzlarınızı rahat tutun. Omurganızı ve kalçalarınızı stabilize eden tüm kas zincirini devreye sokmak için kollarınızı doğal olarak hareket ettirin. Zıt kolu, zıt bacağa doğru. Yavaş, kontrollü bir tempoda otuz ila altmış saniye boyunca yerinizde yürüyün. Kısa bir mola verin, sonra iki üç tur tekrarlayın. Denge konusunda zorlanıyorsanız, başlangıçta destek için hafifçe bir duvara veya sandalyeye dokunun. Dengeniz geliştikçe dizlerinizi biraz daha yukarı kaldırın ve koordinasyonu artırmak için kol sallamalarını ekleyin. Daha zor hale getirmek için küçük el ağırlıkları tutun veya daha fazla dengeleyici kası çalıştırmak için katlanmış bir mat gibi daha yumuşak bir yüzeyde durun. Neden işe yarar? Bu egzersiz, bacaklarınızdaki dolaşımı ve sinir tepkisini iyileştirirken kalça fleksörlerinizi, karın bölgenizi ve kalça kaslarınızı aktive eder. Yürümeyi taklit eder. Ancak her adımda daha fazla kontrol ve güç geliştirme ile. Haftalar içinde bacaklarınızın daha yükseğe kalktığını, duruşunuzun daha dik olduğunu ve yürüyüş temponuzun daha akıcı olduğunu fark edeceksiniz. Her gün, hatta bir iki dakika bile olsa yapın, sadece ayaklarınızda değil, özgüveninizde de daha dengeli hissedeceksiniz. Çünkü denge bir gecede kaybedilmez ve her seferinde bilinçli bir adımla yeniden inşa edilebilir. Egzersiz üç. Duvar şınavı. Üçüncü hareket duvar şınavı. Üst vücut gücünü yeniden inşa etmenin güvenli, eklem dostu bir yoludur. yetmiş yaşın üzerindeki birçok erkek kollarının ve omuzlarının zayıfladığını hisseder. Bu kayıp sadece görünüşünüzü etkilemez, aynı zamanda yaşama biçiminizi de değiştirir. Üst vücut zayıfladığında kapıları iterek açmak veya yataktan kalkmak gibi basit işler zorlaşır. Duvar şınavı bu gücü geri getirir. İşte nasıl yapılır. Bir duvara yaklaşık iki adım mesafede durun. Avuç içlerinizi omuz hizasında ve omuz genişliğinde açık olacak şekilde duvara düz bir şekilde yerleştirin.
Vücudunuz baştan topuklara kadar düz bir çizgi oluşturana kadar geriye doğru adım atın. Karın kaslarınızı sıkı tutun, dirseklerinizi yavaşça bükün ve göğsünüzü duvara doğru indirin. Bir an duraklayın, sonra kendinizi başlangıç pozisyonuna geri itin. Bu bir tekrardır. iki üç set halinde on on beş yavaş, kontrollü tekrar yapın. Yeni başlıyorsanız duvara daha yakın durun. Daha zor hale getirmek için daha uzağa adım atın veya ellerinizi biraz daha aşağı yerleştirin. Her zaman kontrollü hareket edin, vücudunuzu düz tutun. İterken nefes verin, aşağı inerken nefes alın. Bu hem kası hem de dengeyi geliştirir. Duvar şınavı göğsünüzü, omuzlarınızı, triceps kaslarınızı ve karın bölgenizi güçlendirir. Bunlar duruşunuzu koruyan ve tökezlediğinizde sizi dengede tutan kaslardır. Haftalar içinde market alışverişi taşırken, sandalyeden kalkarken veya engebeli zeminde kendinizi desteklerken daha sağlam hissedeceksiniz. Basit, hızlı ve şaşırtıcı derecede etkilidir. Ağırlıklara veya bir spor salonuna ihtiyacınız yok. Sadece kendi vücudunuz ve bir duvar yeterli. Her itişle sadece kas inşa etmiyorsunuz. Yaşınız ne olursa olsun güvenle ve güçle hareket etme yeteneğinizi geri kazanıyorsunuz. Bu hareketleri faydalı buluyorsanız bir saniyeliğine beğen düğmesine basın. Bu, elli yaş üzeri daha fazla erkeğin bu videoları keşfetmesine gerçekten yardımcı olur. Ve henüz yapmadıysanız Timeless Man'e abone olun ki vücudunuzu yıllarca güçlü, dengeli ve bağımsız tutacak bir sonraki basit rutini kaçırmayın. Bu üç hareket yetmiş yaşından sonra gerçekten her şeyi değiştirebilir. Sandalye çömelmeleri dimdik, ayakta durma gücünü yeniden inşa eder. Yerinde yürüme ritmi ve dengeyi geri kazandırır. Duvar şınavları üst vücut gücünü ve duruşu geri getirir. Bir spor salonuna ihtiyacınız yok. Sadece her gün birkaç dakika. Tutarlı kalın, nefes alın ve amaçla hareket edin. Çünkü gerçek güç yaşla kaybolmaz, eylemle yeniden inşa edilir. Bugün başlayın ve en iyi yıllarınızın henüz gelmediğini kanıtlayın. Bu üç hareketten hangisi size en güçlü hissettirdi? Sandalye çömelmeleri, yerinde yürüme veya duvar şınavları. Cevabınızı aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bu videoyu yetmiş yaşından sonra da güçlü kalmak isteyen bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın.